Evet arkadaşlar, bir hız sabitleyici videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü hız sabitleyici konuğumuz Fiat Egea. Fiat Egea'mızda hız sabitleyicimiz direksiyonun sağ tarafında bulunan tuşlarla yapılıyor. Bildiğiniz gibi hız sabitleyici özellikle uzun yolda bir sürücünün en yakın dostu. Çünkü hem ayağınızı o gerginlikten, o yorgunluktan kurtarıyor hem de yakıt tasarrufuna oldukça katkıda bulunuyor. Şimdi daha önce de söylediğimiz gibi hız sabitleyiciyi devreye sokmak için önce hız sabitleyiciyi devreye almanız gerekiyor. Şu direksiyonun tam ortasında bulunan hız sabitleyici logosuyla bir kere bastığınızda hız sabitleyici, yani cruise kontrol hazır anlamına gelen mesaj çıkıyor yol bilgisayarında. Daha sonra da yine artıya basaraktan hız sabitleyiciyi devreye almış oluyorsunuz. Şu anda elli altı kilometre ile elli beş kilometre ile hız sabitleyicimizi devreye aldı. Hafifçe ayağınızı dokunaraktan hız sabitleyici devreden çıkarabilirsiniz. Tekrar artıya bastığınızda yeniden gördüğünüz gibi hız sabitleyici devreye giriyor. Arttırmak için artıyı kullanıyorsunuz. Araç hareket halindeyken artıya basarak da hızınızı arttırabilirsiniz. Şu an altmış üç kilometrede ilerliyor aracımız. Ona sabitledim. Düşürmek için de yine eksiği kullanıyorsunuz. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, uzun yolda eğer aracınızda hız sabitleyici varsa mutlaka hız sabitleyiciyi kullanın. Hem sizin yorgunluğunuzu sizden alacaktır hem de aracınız çok daha az yakıt tüketecektir. Tekrar hız sabitleyiciye bir kere daha bastığınızda cruise kontrol devre dışı diyor ve tamamen devreden çıkarıyor. Evet arkadaşlar, hız sabitleyicimiz Fiat Egea'da bu şekilde kullanılıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.